Nasıl giriş oldu? Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün çekemiyorduk hiç videolar.
Evet arkadaşlar.
Dersler vardı. Can dersler alıyordu.
Arkadaşlar acı biber yarışması yapacağız bu arada.
Evet arkadaşlar, kim dayanırsa arkadaşlar.
Kazanır.
Şimdi, evet arkadaşlar.
Ben önceden yemeye başladım.
O yüzden arkadaşlar şimdi Yağmur başlıyor o zaman. Yani. Şimdi arkadaşlar Yağmur yiyecek, dayanacak mı? Hiçbir
Al sen de çıkardım.
Ben de hepsini attı sandım. Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Dayanacak yani.
Siyahla mı yapacağız?
Yapmayacağız. Ay.
Sen de yiyebilirsin.
Ben de, tamam. Ben de şaşırdım arkadaşlar ne diyeceğimi. Ne yapmayacağız dedim o yüzden hemen.
Arkadaşlar yavaş yavaş yiyoruz bu arada.
Ben acıları sevdiğim için arkadaşlar.
Biber turşusunu bile yiyorum ben. O kadar söylemiyorum.
Ben de istersen getirelim.
Ne?
İstersen getirelim.
Benim için ya getirelim.
<laughs>
Ya da yok yok getirmemize gerek yok. Bu acı zaten bize yeter.
Abi tut doğuyor. Yani belki getiririz, yaparız. Arkadaşlar bilmiyorum uzun sürecek mi bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah uzun sürer yani 2 dakika falan 3 dakika olsun istemiyorum. Herkes fazla yani uzatıyor. Ama tabii arkadaşlar vlog çektikleri için arkadaşlar sonra gidiyorlar. Sonra birkaç gün kalıyorlar ve dönüyorlar yani arkadaşlar öyle yapıyorlar.
Neyse neyse. Arkadaşlar bu arada ben bu kadar yeni yedim.
Ben arkadaşlar konuştuğum için size çok fazla şey anlattığım için arkadaşlar yiyemedim, hala çekiyorum. <laughs> Ben de yerken gördüm direkt. <laughs> Arkadaşlar neyse hemen yiyelim. Kim dayanacak görelim. Arkadaşlar ben dayanayım aslında. Neden? Çünkü arkadaşlar ben acı sever birisi olduğum için. Bu da öyle Elazığlıyım. Yani arkadaşlar keşke Adanalı olsaydı da daha iyi olurdu.
Arkadaşlar Deniz çok acı seviyor. Ben çok acı sevmiyorum ama yiyorum yine de. Bunu ağzıma koyacağım.
<laughs> Arkadaşlar bizim baş harflerimizi oluşturduğumuzda D niye olmuyor? Ya den olmuyor.
İstersen yiyebilirsin tam da.
Ben yemeyeceğim. Ya da yiyebilirim.
Arkadaşlar ben size çok şey anlattığım için arkadaşlar yani biber yiyemedim. Bitiremedim o yüzden. Aslında ben bitirdim hemen. Arkadaşlar herkes cezalı yarışma falan da çekiyorlar arkadaşlar. Biz de kaç gündür hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey çekmiyoruz arkadaşlar. O yüzden çekelim dedik arkadaşlar. Bir saat ayda konuşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar diyorum arkadaşlar. <laughs> Gülmek krizine gireceğiz ona. <laughs> Acaba biz yani hep biz videolarda neden düzgün videolar çekemiyoruz anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Arkadaşlar vlog da gelebilir bile yani artık bilmiyorum arkadaşlar. Tabi arkadaşlar annemiz falan izin vermiyor ki bu tablet olduğu için arkadaşlar elimizden düşüyor falan sanıyorlar. Yani o yüzden arkadaşlar
Yarın anne işe gidiyor mu?
neden söyleyeyim ki? Videodayız ha.
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar annemiz işe gider yani işe falan gidiyor arkadaşlar. İşte biz de bazen
Arkadaşlar erkenden kalkarsak erkenden.
çekebiliriz vlog.
Evet, erkenden çekebiliriz vlog arkadaşlar.
Aa, aslında arkadaşlar şöyle bir şey aklıma geldi. Bu tabletin şarjı dolunca işte arkadaşlar çekeriz akşam. İşte ne yaptığımız.
Sabaha kadar açık kalınca.
Bu ne? Ve
Anne bu katık dönerden kalan biber. Bay bay.
arkadaşlar bu arada Kurban Bayramı yaklaşıyor.
İyi bayramlar.
Evet arkadaşlar iyi bayramlar. Kurban Bayramınız iyi geçin inşallah.
Görüşürüz.
Bay bay. Bu arada arkadaşlar herkese ziyaret edin. Yaşlı işte kim varsa tanıdığınız ona gidin. Yardım edin. Görüşürüz arkadaşlar. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Aa, bitiyor diyor.